Yol yapmışlar. Onu da taksi kaplıyor. Gidemiyor taksi. Ne yapayım ben, neresinden geçeyim bu taksinin? Şimdilik normal gidiyoruz abi, seksen doksan. Araba niye yavaşlıyor anlamıyorum. Bak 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 niye? He, vites. Vites. E vites normal, ben de attım tek tek onu. Niye böyle oldu? Araba niye düştü abi? Yokuş mu burası? Yokuş olabilir. Arabanın her zaman tam güçle çalışması lazım abi. Arabanın oyunun istediği gibi vites atacaksın. Ağzına sıçayım ya. Abi bir şeyle uğraşmaya gelmiyor bu oyunda ya. Ağzına sıçayım. Ha tamam. Of, güzel yol yapmışlar. Bas ananı. Abi ağzına sıçayım, gitti bütün hızımız ya. Ağzına gelme şerefsiz, çıkacak biz. Nereye geliyorsun mal? Yolundan yolunun içindeyim, daha üstüme geliyor gerizekalı ya. Şimdilik güzelce gidiyoruz. Hiçbir sorun yok. At dördü abi. Gidelim arkadaşlar, bitirelim bu yolu. Güzel bir arabamızı modifiye edelim. Şimdilik güzel. Hava açtı sabah. Sabahın ilk saatleri. Bu ne abi? Ha, buranın aydınlanmış. Güzel oldu ama. Boş ver şimdi. Ağzına sıçayım, vites atmayı unuttuk. Gerçekten vites atmayı unuttum abi. Lan nereye geliyorsun üstüme şerefsiz? Ağzına sıçtım, götüne çıktı bize. Gerizekalı tır, orada kalırsın işte öyle. Burada kalırsın öyle mal. Ya gerizek. Lan arkadakine mi vurduk, ağzına sıçayım. Ne oldu anlamadım, o gerizekalı tır. Oraya doldu bak, orada hala gerizekalı mal. Neyse biz önümüze bakalım. Değme bana abi. Ah, adam gibi geç. Adam gibi geçersen sorun yok. Ağzına sıçayım, yine düştük şuraya. Ya abi bok gibi yol yapmışlar ya. Of.
At abi vitesi. Ha abi. Şöyle düzgün düzgün gidek ya, aksiyon olmasın. Kaza olmasın, aksiyon olmasın. Bana çarpma abi, bana çarpma adamsın. Ananı. Senin ananı. Ağzına sıçtım. Üstümde gidiyor. Burada kalmıyor abi burada. Ağzına sıçtımın taksisi ya. Gerizekalılar kalın öyle. Amına soktuk. Gerizekalı mallar kalın öyle. Ya vites etmeyi unuttum ya. Bu gerizekalılara baktım. Neyse abi biz şeridimizden gidelim. Ne kadar şeridimizden gidebilirsek yani. Şöyle abi şeridimizden şu ben direksiyonu çevirdiğim tarafın aynasından baka baka. Bir gözünüz yolda, bir gözünüz orada olacak. Tam tam şeritten gideceksiniz. Abi daha fazla basmasak mı ya? Hız şeyini mi alsak? Gaza basmasak mı ya? Tamam bir yediye atak. yedi değil, yedi ile gidelim abi. Normal normal gidelim. Şu gerizekalılar izin verirse tabi.
Sola dönün.
Biliyoruz yavrum. Anan. Kalk lan, ben döneceğim. Ağzına sıçayım. Ya abi mal mısın ya? Geç lan. Mal. Bak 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 nasıl çarpıyor ona mal. Ben de mal olabilirim çünkü götümü oraya çevirdim ama. Yani ben dönüyorum abi orada. Tek şerit yol yap. Oğlum burası çift şeritmiş. Nasıl oradan dönemedim ben, geçemedim. İkisi nasıl niye? İkisi niye kapatıyor orayı? Kapatmıştı yani. Ne bileyim hatırlamıyorum ama. İki şerit değildi herhalde orası. Tek şeritten iki şeride mi çıktı? Ağzına sıçayım. Dur dur dur. İstop de çalışmasın. Hazret gitmesin. Abi hayvan gibi para yatırıyoruz ya. Oğlum sabahtan kırk sekiz T L'ydi bu. altı nokta kırk altı idi. Şimdi elli altı olmuş.
Oha, yine altı yüz kağıt tuttu ya. Fena geçirdiler. Fena halde geçirdik. Geçirildik abi. Hep unutuyoruz bu vitesi. Abi hayvan gibi para kazanacağız ama bir o kadar bir yandan da hayvan gibi para kaybedeceğiz. Şey çarptığımız, bunu çarptığımız için gördüğünüz gibi o tekerlekte tekerlek biraz turuncu, ne kadar turuncu olursa o kadar paranız gidiyor. Onu hasar gördüğü için. O hasarı görmesi. Hayır abi, yoldan yoldan yoldan. Ya abi bir saniye şeyle uğraşıyorum burada. Yatağımla uğra yatağımı düzenlemekle uğraşıyordum. Şu yorganı yorganı atıyorum üstümden. Çevir abi ya, ağzına sıçayım. İyi of. Ağzına sıçayım. Lan niye ağzımız düştü bizim? Gitmiyor ki araba abi. Of, yol çok uzun abi yol. Abi klasik bir güzel bir yol olsa gideceğiz de yani. Yol güzel değil. Yani bahane sayılmaz da yani. Evet, güzel geçtik buraları. beş vites gidiyoruz. Güzel gidiyoruz ha. Böyle cin gibi olacaksınız ya. Şu arabayı sürerken cin gibi olacaksınız abi. Lan attım ya. Ağzına sıçayım çarpma. Oha, hızımız bayağı çok. Ağzına sıçayım çarpma taksi. Çarpma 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 bana, çarpma çarpma çarpma. Abi efsane yol yapmışlar. Efsane efsane efsane, çarpma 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 çarpma. Ağzına sıçayım. Lan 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 lan. Ağzına sıçayım. Abi. Bu ne lan? Gitti üç milyar abi. Fena askı aldık abi. Ağzına sıçayım, keşke girmeseydim oraya ya.
Ağzına sıçayım ya. Oh. Çekiciniz kurtarıldı bu demekmiş. Lan nereye gidiyorsun lan? Ha, kar yağmaya başladı. Ama bize de iki milyar girdi. Ağzına sıçayım abi, on beş milyar harcadık bir yükü götürene kadar ya. Gerçi ağzına sıçayım, yine yanlış yola girdik. He, doğruymuş lan. Ya ağzına şöyle ak git ya, ak git, ak git, ak git ya. Ak, akıp gidemiyoruz abi ya. Abi bu yol olacak ya. Şu sol şeride bir geçelim abi. Sol şeridi bir alalım. Sol şeritten gidelim. Güzelce.
Sola dönün.
Döneceğiz. İyi fren var arabanın ama. Hadi yavrum kırmızı. Işık. Hadi yavrum yeşil. Araba nasılmış? Arabaya bak. Arkada yatak var lan. Lan bas lan. Ağzına sıçayım, yine kalacağız. Kalma abi kalma, girmesin beş milyar. beş milyar diyorum, beş yüz milyon. beş yüz T L. Güzel de gidiyoruz. beş yüz yirmi iki miydi acaba? İki kere yedim onu, onu sadece ama. İki kere de çekici parası yedik abi, hayvan gibi. Temiz temiz gidek abi şöyle ya. Ak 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 gidek ya. bin beş on beş milyar harcamak nedir abi ya? Tamam abi. iki üç milyar da depoya harcadık. üç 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 buçuk milyar mazot harcadık ama. Oğlum biz nereye gidiyoruz lan? Ağzına sıçayım ya. Dur bakalım şuradan dönemek mi? Lan dönüyor şurada, görmüyor musun lan? Şşş. Şöyle.
Lan haritaya baktım, hiç yeşil yok. Ha güzel şimdi. Ya abi hep şu manueli aldık abi. Güzel oynarız dedik. Güzel güzel gideriz dedik ama yani olmuyor. Ne yapayım? Bir daha da manuel almak almak yok abi. Ağzına sıçayım. Güzel yoldan gidiyorduk ne güzel. Akıyorduk gidiyorduk ya. Arkadaşlar gidiyoruz. Normal ağzına sıçayım, kırmızı ışık girecek. Dur dur dur. Ha. Şöyle bekleyek. El freni mi acaba bu lan? El freni olabilir. Ha bu sesi yapmışlar. Hadi lan. Onlar durduğuna göre biz mi geçeceğiz? Bas bas bas. Hah, güzel güzel gidelim abi. Şimdi üçten gidiyoruz ha. Şimdi dörde attı. Şimdi mi dörde attı? Araba her zaman aynı sesleri çıkarıyor abi. Orası neresi acaba? İş yeri mi acaba orası? İş alma yeri miydi demek ki yer geçtiğimiz. Arkadaşlar ne de videoyu burada bitirelim. Güzel güzel gidiyoruz ama.